Diyoruz. Şimdi bunu fırına atacağız. Ee, piştiğinde bu sefer sizinle paylaşacağız. Geçen sefer arkadaşlar kekimizin başına,
Hem yapmıştık şey oldu.
evet, hem kekimiz e, çöktü hem de o video nedense silindi.
Ee, gitti.
Biz aslında bir, bir kere daha kek yapmıştık ama o kek olmadı. Yani kek olmadı değil. Kekin videosunu da size atamadık.
Anne,
Kek de çok kötü oldu.
arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Ee, kekin bir yarısı dökülmüş.
Evet, aksilik oldu. Yani biz de şaşırdık. Nasıl oldu bilmiyoruz. İnşallah bu kekimiz, çok üzüldük.
Çok üzüldük.
Yani malzememize mi üzülelim, kekimize mi üzülelim, emeğimize mi üzülelim. E sonrasında da sonra videoyu atmak istedim arkadaşlar ben.
Herhalde bir tane yumurtamız eksikti.
Onda da aksilik oldu.
Anne, herhalde yumurta eksikti.
Her şey tamdı. Peki video atarken ne oldu?
Bir tane ben kabuğu çektim, ee, yumurta çıktı.
Video atarken ne oldu arkadaşlar? Video atarken de videoyu atamadım. Video silindi. Ve e, yok oldu gitti. O yüzden ona da çok üzüldük. E, yapacak bir şey yok ama bu sefer daha garantili yaptık. Bakalım güzel olacak.
Anne bunun içinde biraz daha var.
Evet, bu halini de seviyoruz. Tadı nasıl bakalım. Hmm.
Sen bak. Ben de bakayım.
Harika arkadaşlar. Kekimizi de attık böyle. Hadi kek çok güzel böyle pofuduk kabar. Bizi mahcup etme. Çok güzel bir şekilde piş.
Ben de böyle sıvıyorum.
Evet, inşallah harika olur. Bizi mahcup etmez. Geçenki kekimiz gibi. Geçen kekin ne videosunu atabildik, Ne ne keki yiyebildik arkadaşlar.
Ne şeyini yapabilirim?
Bu kadar aksilik olamaz. Gerçekten bu kadar aksilik olamazdı.
Aslında arkadaşlar biz e, misafire götürmeyecektik, kendimiz yiyecek.
Kendimiz yiyecektik. Ama olmadı. O da nasip değilmiş. Nasipten çıkmış ve de olmadı. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bizlere abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Kekimiz olunca keki birlikte kalıptan çıkaracağız.
Sizi çok seviyoruz.
Birlikte yapacağız. Birlikte onu götüreceğiz. Ee, Eyüp Ensar'da bir şeyler alacağız. Markete gideceğiz. Bugün bir sürü işimiz var. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.